Gençken ve toyken hani zorluklar zaten iş hayatı bir paket yani. İçinde her şey var. Fırsatlar var, zorluklar var. Özellikle yönetici ve lider pozisyonlarına çıktığımızda bizden beklenen daha fazla o zorluklarla baş etmek. Kapasitemi aşan yerler olmuş tabii ki. Yani onlar beni hastalandırmış. Yani hastalık dediğin şey aslında bedenin de bir yerden sonra duygusal ve ruhsal bir takım zorlukları taşıyamayacak duruma gelmesiyle ortaya çıkabiliyor.
Evet. İş hayatında duyguya yer yok. O anda kızgınlıkla mı yazılmış bir sözcük bu? Gerçekten iş hayatında duyguya yer olmadığını düşünüyorsun. Çok doğru.
Anlaşılmayı bekliyor bence bugünün çalışanları. Yani sen beni anlıyor musun? Kısaca bu.
Sibel Yücesan'ı tanımayanlar için çok güzel bir kitap var. Esen Kal, İyi Yönet diye. Bunu okuduk. Gayet başarılı yazmışsın. Yani şu güzelliği var.
Teşekkür ederim.
Hem ince bir kitap hem de çabuk okunuyor. O yüzden bence güzel. CS'e tebrik ederim. Biliyorsun CS de benim kitabımın yazarı. Kitap yayın evi. O yüzden böyle ortak bir yayınımız olmuş oldu. Şöyle Sibel başlayalım.
Evet.
Şöyle bir dönelim esas iş hayatına. Sen kendini çok kısa bir tanıtırsan. Sonra iş hayatı günlerinden başlayalım. Yani o iş hayatı günlerinde neler yaşadın ki yani o yaşamış olduklarından dolayı birçok hayatı değişimler oldu, değil mi? İşi bıraktıktan sonra kitap yazdın, bir sürü şeyler yapıyorsun. Yani bir iş hayatına dönüp en azından oradan başlayalım. Yani iş hayatında neler yaşadın? Ondan sonra bir öyle soracağım. Bir şunu soracağım esasında yani bugünkü aklınla yani o gün geriye ışınlansaydın neyi farklı yapar diye soracağım. O da ikinci sorum olacak. <laughs>
En zor soru. Şimdi şöyle 32 sene, 33 sene oldu zannediyorum.
Evet.
1989'du. Başındaydı ben iş hayatına başladığımda.
Evet.
Ben hala aslında çalışma hayatının içindeyim. Yani 25 sene beyaz yaka. Yani uluslararası şirketlerde, farklı rollerde, çoğunlukla lider ve işte ülke yöneticisi olarak çalıştım.
Evet.
Birkaç farklı ülkeyi de yönetme imkanım oldu. İşte ondan sonra da kendi işimi kurdum. Şimdi hem danışman hem eğitmen hem de fonksiyonel wellness koçu olarak çalışıyorum.
Oraya geleceğiz ama ilk önce seni o genç Sibel, yani üniversiteden çıktın, iş hayatına girdin ve birçok şey yaşadın.
Podcastlar.
Zaten kitabında yazıyorsun çok detaylı bir şekilde.
İş.
Ben zaten şunu düşündüm yani.
Evet.
Ben de 40 senedir iş hayatındayım.
Evet.
Ben de kendime göre zorluklar ama senin gibi hissetmedim. Yani bu kadar yani sen bayağı içselleştirmişsin olmuş filan falan. O yüzden merak ettim yani ki iyi global şirketler çalıştın. Ne oldu da bu kadar etkilendin esasında?
Aslında şöyle, çok kısa olarak söyleyeyim. Hani bu kitabı yazmaya başladığımda bir kurgu yapmaya niyetlendim. Fakat sonra dedim ki başa çıkamadım. Yani ilk 5 ay bir kurguyla başladım. İşte bir hayalet bir şey olacaktı ve böyle şirketlere girip çıkacak ve oradaki esenlik hikayelerini dinleyecekti. Fakat sonra dedim ki en iyi bildiğim şey kendi yaşantım ve kendi hikayem. Sonra geriye dönüp Taner, yani bunları bir kronolojik bir sıraya dizdiğimde, başımdan geçen olayları tek tek düşündüğümde, o zaman yaşadıklarım ve o zamanki zorluklar karşısında yapabildiklerim ve yapamadıklarım ortaya çıktı. Yani aslında sen de otursan, belki buna zaman harcasan, hani onlar ortaya çıkacak. Onlar derin bir yerde, zihninde, işte ne bileyim kalbinde bir yerde bir yer ediyor ve orada kalıyor. Evet, gençken ve toyken hani zorluklar zaten iş hayatı bir paket yani. İçinde her şey var. Fırsatlar var, zorluklar var. Özellikle yönetici ve lider pozisyonlarına çıktığımızda bizden beklenen daha fazla o zorluklarla baş etmek, yani problemleri çözmek vesaire. Daha karmaşık olayların içerisinde insanlara rehberlik etmek. Şimdi öyle olunca hani bütün o hızlı hayatın içerisinde tabii ki oturup hay Allah neler oluyor bende, şu an duygumda ne var, bedenimde ne var diye düşünmüyoruz. Ben de düşünmemişim ama bugün geldiğim noktada geriye dönüp baktığımda aslında içinden bütün onlar çıktı. Yani biraz daha derine indiğimde bunlar ortaya çıktı. Ama iş hayatı bir paket içerisinde dediğim gibi. Hani ortak bir temadan bahsediyoruz. Herkes bu zorlukları yaşamıştır. Ben kendimi biraz daha belki kırılganlıklarımla ortaya koydum. Belki birilerine de bu konu ilham olur diye açıkçası.
Yani belki yani duygularını serbest bıraktım anlamında söylüyorsun. İçindeki duyguları mı serbest bıraktın?
Aynen. Yani o zaman neler hissetmiştim. Çünkü tabii ki bir şeyler oldu. İşte ne bileyim birisinin bana cesaret vermesi o zaman beni iyi hissettirdi. Ama birisinin bana köstek olması kötü hissettirmiş. Yani orada yaşadığım o zorluklar o an çok belki dikkatimi çekmedi. Çünkü ertesi gün başka bir toplantı, işte başka bir müşteri, başka bir proje, onların içerisinde sürüklenip gittik. Ama bugün baktığımda onlar benim şekillenmeme neden olmuş. Yani o zorluklar aslında bir pratik. Hani nasıl sahnede olmak pratik isteyen bir durumdur ve aslında pratik yaptıkça, şu canlı yayında bile pratik yaptıkça insan kendini daha iyi ve rahat hisseder.
Evet.
Aslında bütün o zorluklar da birer pratikmiş. Yani her zorluk beni büyütmüş, geliştirmiş. O zaman belki bunların çok %100 farkında olmayabilirim. Ama şunu da gördüm. Aslında ben o farkındalık asansöründe hep bir üst kata çıkmışım.
Yani birinci kattan başlamışım, sonra üst katlara çıkmışım. Bunu sadece kendimle bunu hani gurur duymamışım. Yani bunu çok takdir etmemişim. Çünkü ona vaktim yokmuş ya da kendini takdir etmeyi ayıp görmüşüm. Hani bugünün bu kitabı yazarken geriye döndüğümde biraz da kendimi de takdir ettim sonunda. Yani bütün bunlarla da başa çıkmışsın Sibel, bravo dedim.
Ama bir noktada bir hastalık da geçiyorsun değil mi? Yani bu geçirmiş olan hastalıklar iş hayattaki stres hormonlarından mı kaynaklanıyor yoksa yani normal bir hastalık, yani normal olarak mı yaşadıkları?
Şimdi şöyle, kapasitemi aşan yerler olmuş tabii ki. Yani onlar beni hastalandırmış. Yani hastalık dediğin şey aslında bedenin de bir yerden sonra duygusal ve ruhsal bir takım zorlukları taşıyamayacak duruma gelmesiyle ortaya çıkabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla bunlar ortaya çıkmış. Ne bileyim ben mesela müşteri projelerimiz vardı diyelim ki ben Mercer'da çalışıyordum o zaman, genel müdürüydüm. Ama bir yandan da işte ekipten arkadaşlar ayrılıyor. İşte müşterilerle yapman gereken büyük projeler var. Doldurman gereken bütçeler var. Hani bildiğimiz şeyler. Bazı yerlerde böyle öyle zorluklar yaşamışım ki işte merkez ofis, iç politikalar vesaire, işte müşteri taleplerinin sürekli değişiyor olması falan. Hastalanmışım çünkü bağışıklık sistemi buna dayanmamış. Farkında değilim ama o kadar koşturuyorum ki hani aman olabilir diyorsun, işte soğuğa bağlıyorsun, başka bir şeye bağlıyorsun, plazadaki virüse bağlıyorsun ama aslında o değil. Yani o kapasitenin üzerinde var olan stresle başa çıkamadığı için beden sana diyor ki <laughs> kardeşim bir dur, <laughs> bir şurada dinlen. Ya, öyle olmadığı için hastalık ve sakatlıklar ortaya çıkabiliyor.
Şimdi çok enteresan. Elimde Sinan Canan'ın bir kitabı var.
Ben de onları yaşamışım.
Diyor ki insanın diyor başına sıkıntıya çok sokan şeyler diyor. Çok güzel özetlemiş yani. Uyumsuz yaşam alışkanlıkları, tekrarlayan olumsuz düşünceler, kuru kalabalıklar yani sosyal medya, odaklanamama, tüketme zorunluluğu, duramamak. <laughs> Mesela yani duramamak. Herhalde senin biraz duramamaktan gibi geliyor <laughs> daha çok.
<laughs> Doğrudur. Yani geçtiğimiz o ilk 25 seneye bakarsak sosyal medya o kadar popüler bir olay değildi.
Tabii. Tabii.
Yani hayatımızda o kadar çok şey yoktu.
Mobil telefon da yoktu. Telefon da yoktu.
Evet, aynen. Yani farklı bir hızda yaşıyorduk. Farklı olgularımız vardı. Ama evet tabii duramamak, yükseldiğimiz pozisyonlar, 3 ülke birden yönetiyordum. Çok büyük bir bölgenin diversity ve inclusion, çeşitlilik ve kapsayıcılık lideriydim. Çok farklı projelerim vardı ve tabii ki bütün bunları yönetmek bir hız istiyor, bir aksiyon istiyor. Yani işte sürekli seyahat ve işte Türkiye'deki ekip ayrı, diğer ülkelerdeki ekipler ayrı.
Bir yerden sonra bunlarla başa çıkmak beni yormuş mesela ve hakikaten bedensel olarak bir takım sıkıntılar yaratmış. Duygusal olarak da sıkıntılar yaratmış. Bunlar aşamadığım şeyler olmamış aslında. Aşmışım. Bir şekilde hepimiz bir metot geliştiriyoruz aslında.
Evet. Ama esasında bu bir savunma mekanizması, geliştirilmiş savunma mekanizması mı?
Değil mi? Yani savunma mekanizması olabilir, aynen. Veya yani çok bilmeden de olsa ne bileyim, atıyorum bir problem yaşadığımda bir iş arkadaşımla bir mentoruma sormuşum. Yani benim değer verdiğim başka birinden akıl almışım mesela.
Evet.
O benim bulduğum bir çözüm olmuş. Veya yani hani böyle minik minik çözümler. Bazen tek başıma ofisimde oturup detaylı olarak planlamışım. Bazen ağlamışım. Yani bütün bunlar aslında benim minik minik düdüklü tencerenin hani böyle basıncı bırakması gibi <laughs> bulduğum küçük çözümler olmuş. Savunma mekanizmaları da vardır tabii içerisinde. Verdiğim duygusal tepkiler de vardır. Beceremediğim ilişkiler de vardır.
Bir tane hikaye var, enteresan.
Bunların hepsi bir bütün.
Bir gün toplantıya katılıyorsun yurt dışında ve toplantıyı terk ediyorsun sinirlenerek.
Ama bütün bunlar da bir şey öğretmiş.
Der ki biraz anlatır mısın? Yani nasıl gelişti o yani?
Evet. <laughs>
Yani o bayağı bir olay, yani bayağı bir sende iz bırakan bir toplantıymış o.
Evet, çünkü oradan çıktığımda bayağı ağladım. Sanırım benim değerlerimle çatışan bir şey oldu. O toplantıya gittim. Londra'da bir toplantıydı, merkez ofiste. Ve orada böyle bir problem çözülecek. Fakat konu bir şekilde Türkiye'nin de, yani tam senesini de hatırlamıyorum ama politik olarak da böyle çalkantılı bir dönemi. Hadi diyeceksin ki ne zaman öyle olmadı ama <laughs> ve bir şekilde ülkeler, değerler, olanlar, bitenler ve o masada böyle bir Türkiye'yi değersizleştirmekle ilgili böyle bir takım konuşmalar oldu. Sonra benim Türklüğüm, benim değerlerimden yola çıkan, hani ülkeni seviyorsun, sevmiyorsun gibi, böyle çok herhalde o an bana çok dokunan, bilmiyorum neden, hani bardağımı çok taşıran. Ama ben şunu hissediyorum, yani benim bireysel değer sistemimle çatışan bir durum oluştu orada. Ve bir şekilde ve ben orada bu toplantı bitmiştir, hiçbir çözüm olmayacak bu toplantıda diyerek kalktım. O an zaten ağlamaya başlamıştım diye hatırlıyorum. Ve herkes böyle bir durdu yani, şoka girdi.
Ki üst yönetici değil mi?
Ve ben gidiyorum dedim ve çıktım.
Üst yönetici bir şekilde değil mi?
Çıktım.
Evet, oradakiler de öyle yani <laughs> Avrupa yöneticileri.
<laughs>
Bazen resti çekmeyi de bileceksin herhalde. Çünkü bir daha öyle bir konuşma olmadı. Onlar da çok dikkat ettiler ve özür dilediler. Ama bu bende bir yer etmiş yani. Çünkü bütün oradan hemen bir taksiye bindim. Takside ağladım. Yani bir şekilde durduramıyorum kendimi de. Hani böyle dolmuşum herhalde. Ondan sonra hani taksi şoförüyle muhabbet diyorum ki keşke edebilsem, adam bana sorsa neyiniz var. <laughs> Hani vardır ya, hiç bilmediğim biriyle konuşmak çok rahatlatır. Ama İngilizler de kibar yani, böyle bir şey zaten sormuyorlar. Ondan sonra işte eşimi aradım. Sonra başka bir arkadaşımı aradım. Sonra sakinleştim tabii ki. Ama mesela bunu sonra direkt raporladığım yöneticime anlattım. O çok toplantıda o yoktu yani, benim bağlı olduğum gene bir İngiliz müdür vardı. O da böyle çok bunu kale almadı. Yani çok önemli değil. Böyle şeyleri niye bu kadar takıp büyütüyorsun? Hani senin pozisyonunda bu kadar böyle şeylere takılmamak lazım demişti. Ona da içerlemiştim mesela. Hani niye beni anlamıyor? Yani benim için hani böyle bir konu masaya getirilmemeliydi gibi. Kırmızı çizgilerimiz var hepimizin. Yani iş hayatı da her şey değil ki kardeşim falan demiştim. Öyle bir anı oldu. Ama o bana mesela oradaki o duygum hala kalmış. Yani ben bunu hatırladığımda hakikaten hala o benzer şeyleri hissettim.
Evet. Şey mesela kitabında şey demişsin. İş hayatında duyguya yer yok demişsin. Bayağı üzerine birkaç kere düşündüm ben de yani. Bu, o anda kızgınlıkla mı yazılmış bir sözcük bu? Gerçekten iş hayatında duyguya yer olmadığını düşünüyorsun. Yani bu o zaman yoktu.
O zaman yoktu. Şimdi değil. Benim gençliğimde <laughs> yoktu değil.
Anladım. Şimdi biraz fazla var. <laughs> Yani bugün dünyasında gençler özellikle tabii ben de 60 yaşına geldim.
Ben
Yani yanında her yaşta insan çalışıyor. Ona fazla şefkat bekliyorlar yani. Yani bizde yani benim zamanımda öyle beklentim yoktu. Yani hani yönetim şefkatli olsun, anlayışlı olsun, empatik olsun. İnan yoktu yani. Beklentim de yoktu yani. Ama şimdi böyle yani tabii herhalde bu insanlar birbirinden duyuyor, okuyor, ediyor falan. Böyle herkes böyle inanılmaz böyle şefkatli, duygusal zekalı, empatik dinleme becerisi sahip liderler bekliyor yani. Biraz yani o da biraz abartı boyutta olduğunu düşünüyorum ben. Yani o kadar mükemmel bir şey yani bir yönetici lider. Ne düşünüyorsun yani? O gün dünyası bugün dünyası bir değişti ama
Şimdi bugünkü kuşakların ana babaları bizleriz.
Hı hı.
Dolayısıyla sence <laughs> yani onları biz yetiştirdik.
Doğru.
Sevgi çocukları ve o şefkati bekliyorlar.
Doğru. Çok doğru.
Anlaşılmayı bekliyor bence bugünün çalışanları. Yani sen beni anlıyor musun?
Hı.
Kısaca bu.
Hı.
Biz bu soruyu sormadık. Çünkü kurgu böyle değildi. Yani biz bu formatta yetiştirilmedik. Anne babalarımızla da yani en azından benim için bu soru yoktu ortada masada. Yani annem babam beni anlıyor mu? Ben onları anlıyor muyum? Yani yapılması gerekenler vardı. Ben Fransız lisesinde okudum. Yani sen Avusturya.
Avusturya, evet.
Yani <laughs> o disiplinler içerisinde yetiştik. Dolayısıyla hani ne söylenirse yapılır yani. Yöneticim bana zıpla dese zıplayacağım.
Aynen öyle. Şimdi sorguluyorlar yani.
Sormuyorum ki neden diye. O yüzden bana sorguluyor. O zaman bana yöneticim dedi ki bir tanesi, ben dedi kesinlikle dedi duygusal bir şey istemiyorum. Sakın dedi benim yanımda ağlama. Hani o duygularını kapıda mesaiye <laughs> girerken bırak.
Hmm.
Çıkışta alır eve götürürsün. <laughs> Ama burada o duygulara yer yok. Şimdi o zaman bunu çok kabullenmiştim. Aa, tabii ne demek? Tabii ki falan. Hani sadece mantık ve akıl olur burada <laughs> demiştim. Halbuki öyle bir şey yok ki. Yani o duygu işliyor içeride. Sen sadece onun sesini kısıyorsun. Sen diyorsun mute'ta şu an, sessizde. Ben bunu duymayayım diyorsun. Ama duygusal zeka senin işin. Bak o zaman çalıştırmamışız belki de.
Doğru.
Ama şimdi dediğin gibi yani böyle bir şey söz konusu değil.
Peki şu anda iş hayatında tabii stres yönetimi konusu bu konuda bayağı tabii çalışmalarım var.
O duygular hep ortada.
Ne öneriyorsun yani şu anda iş hayatında stres yaşayan veya stresli bir stres hisseden çalışanlar? Ne önerirsin? En pratik anlamda ne önerirsin? Ne yapmaları lazım?
Yani hep her şeyde olduğu gibi bence kişisel gelişimin birinci basamağı farkındalık.
Hı.
Yani neler onlarda stres yaratıyor. Bunun pek çok göstergesi vardır. Yani hepimizde farklı stres göstergeleri var. Ne bileyim alerji atağı geçiriyor olabilir. Geceleri hiç uyuyamıyor olabilir. Hiç odaklanamıyor olabilir. Okuduğunu birkaç kez okuyor olabilir. Çok duygusal tepki, öfke, yani durduk yere öfke tepkisi veriyor olabilir. Veya kendini yetersiz, değersiz hissediyor olabilir.
Evet.
Bütün bunlar bir gösterge ama hepimizde farklı şeyler var. Bir kere yani en önemlisi bence stres göstergelerinden neyin ki onda stres yarattığının farkında olması. Stressiz bir hayat yok. Bir kere bunun kabulü de çok önemli. Yani iş hayatı olsun ama ben çok sevileyim, çok değerli olayım herkes için. Ben de stres yaratacak da hiçbir şey olmasın. <laughs> Zaten çok zevksiz bir şey olur değil mi? <laughs> <laughs> Oldukça sıkıntılı. Ama tam tersi stres performansı da getiren bir şey. Bunu da biliyoruz. Yani niye hedefler var aslında? Stres yaratıyor hepimizde ama o hedeflerle performans gösteriyoruz. Ama ne zaman ki taşıyabileceğimizden fazla stres oluyor bizde, işte o zaman performans strese küsüyor ve oyundan çekiliyor ve biz bununla ilgili baş edememe durumu başlıyor bizde. O yüzden farkındalık ve stresle başa çıkabilecek çok fazla yöntem var. Bunlardan hangisi bize iyi geliyorsa deneye deneye onu bulmak.
Evet.
Şimdi atıyorum meditasyon, mindfulness benim çok sevdiğim teknikler.
Evet yani tabii, evet.
Sen de seviyorsun değil mi?
Yani şunlara gelelim mesela. Şimdi yok yani en çok konuşulan şey dünyada en çok satılan konsept meditasyon. Yani bugün işte yani meditasyon çok satılıyor. Ama her uygulama biçimleri farklı. Herkes farklı. Mesela ben günde ilk kere meditasyon müziğiyle gözümü kapatıp uyuyorum. Derin uyuyorum 10 dakika. Bunu her gün yapıyorum. Rutin, ritüel olarak yapıyorum yani. Her gün farklı. Bir gün kuş sesiyle uyuyorum. Bir gün dalgalarla uyuyorum. Yani 10 dakikalık iki tane böyle meditasyon yapıyorum. Ama herkesin yapma şeyi bazen nefesle yapıyorum. Yani bunlarla ilgili bayağı eğitim de aldın. En basitten yani şu an çoğu kişinin bu çok uzak. Yani bu yoga ve meditasyon konusu konuşuluyor ama yapmaya gelince çok az insan yapıyor. Bu konuda pratik önerilerin var mı yani? Bu ne kadar zaman ayırmalıyız buna? Ne zaman günün hangi saatinde yapmalıyız? Pratik önerilerin var mı bu konuda yoga ve meditasyon konusunda?
Yoga benim çok konum değil. Yani ben yoga yapıyorum ama çok düzenli değil. Ama meditasyon ve mindfulness benim konum.
Tamam.
Ben meditasyona da aslında aktif beyaz yaka böyle ciddi işte o üç ülkeyi birden yönetirken bir çözüm olarak başladım. Önce alay ederek başladım. Çünkü mühendis kafam bana dedi ki bu ne ya böyle oturacaksın, duracaksın, gözünü kapatacaksın <laughs> falan. Ama sonra yani yorum ne olursa olsun, düşünce ne olursa olsun ben şunu öneririm, devam etmek. Yani bir kere olmaz, ikinci de olur, ikinci de olmaz, üçüncü de olur. Hatta şöyle bir şey var mindfulness'ta, 1000 kere olmaz, 1001 de olur. Yani mutlaka bunun bize bir olumlu geri dönüşü oluyor. Ha ben bu meditasyon şöyle başlanabilir, 5 dakika, 5 dakika yani. Hani şöyle desek ki bize doktora gitsek ve desek ki yani 5 dakika gözünü kapatacaksın her gün. Böyle olmazsa bak ileride çok kötü şeyler olacak dese belki bunu uygularız değil mi?
Evet.
Yani o 5 dakika hiçbir şey değil aslında. Ve mümkün olduğunca sabah saatleri ilk başlangıç, yani günü şekillendiren. Bizde belki o gün çok toplantı var, çok şey var, koşturacağız. Önce bir sakin bir sabaha başlamak. Ben çok önemsiyorum. Mesela oraya bir 5 dakikayı sıkıştırmak. Hayır o olmuyorsa günün içinde hangi saat bana uygun?
Bu nefes mi? Yani sen nefes meditasyonundan bahsediyorsun.
Hepimize başka bir şey. Yani kendime Mindfulness pratikleri, nefes zaten yöntemlerden bir tanesi. Veya işte beden farkındalığı yapmak, işte üç adımda nefes gibi pratikler var. Bunlarla ilgili bir sürü uygulama var. O kadar çok artık erişim var ki hani eskiden bizim kitaplarda zor eriştiğimiz bilgiler şimdi her yerde ücretsiz. Kendime ne uyarsa onunla başlamak. Yani bunun için hep denemek. Ya kişisel gelişim yolculuğunda ben şunu öğrendim Taner. Yani böyle bir yargıma bakıp çok da seviyorum sevmiyorum demeden pratik yapmak. Pratik yaparak. Yani tembelliği sevmiyor kişisel gelişim ya. <laughs> Böyle bir şey yani.
Evet. Şimdi burada sen kitabından biraz bahsedelim.
Mutlaka pratik istiyor.
Yani burada Esen Kal, İyi Yönet diye bir kitap yazmışsın. Bu esenlik biraz açar mısın? Zihinsel esenlik ne demek? Mesela orada bahsetmişsin. Veya bedensel esenlik. Yani bu esenlik kelimesini biraz açarsan ve yani bu kitap tabii hepsini anlatamayız da genel olarak kitapta hangi mesajı vermek isterim? Bunu okuyanlar bu kitabı okuduktan sonra hangi farkındalığa ulaşmış olacaklar?
Ben şunu gördüm kişisel olarak kendi deneyimimden ve birlikte çalıştığım yöneticilerden. Biliyorsun birlikte çalıştığımız yöneticiler bizim iş hayatıyla ilgili motivasyonumuzun çok önemli belirleyicileri oluyor.
Evet.
Kendi esenliğiyle ilgili farkındalığı düşük olan ve bunu yönetmekle ilgili hiçbir şey yapmayan kişiler iyi yönetici olmuyorlar. Bu ister proje olsun, ister müşteri yönetmek olsun, ister parayı yönetmek olsun vesaire. Bu yüzden esen kal, iyi yönet benim için çok değerli bir başlık. Yani kişisel olarak esenliğimden farkında olmak ve her türlü şeyi iyi yönetmek bence çok paralel. Esenlik dediğimiz şey aslında İngilizce well-being dediğimiz kelimenin Türkçesi.
Doğru.
Yani aslında iyi olma, iyi hissetme ve bunu sürdürme hali esenlik. Ama her zaman iyi olmak zorunda mıyız? Hayır. Tabii bunun hani bunu bir spektrumsa bunun negatifine de geçiyoruz. Hastalık oluyor, bir sürü şey, sıkıntılar oluyor hayatımızda. Ne bileyim işte bir afet yaşadık, pandemiden geçtik vesaire. Ama amacımız ne olmalı? Bunu hep kendimiz için ileriye götürmek ve iyi yaşam alışkanlıkları edinmek. Ki böylelikle kendi esenliğimizi hallettiğimizde başkalarına karşı daha anlayışlı, daha şefkatli ve daha soğukkanlı, yani daha tepkilerini daha fazla ölçebilen, duygu regülasyonu yüksek kişilere dönüşebilelim.
Evet.
Ben yani bu ister eşimizle olan ilişkimiz, ister çocuğumuzla, ister takımımızla olan. Ben böyle çok iş hayatı, sosyal hayatı birbirinden çok ayrı görmüyorum.
Doğru. Şimdi kitabında da öz şefkat ve öz sevgiden bahsetmişsin.
Hayat bir tane diye görüyorum.
Mesela sen kendine iş hayatında çalışırken yani öz sevgi, öz şefkat konusunda yeterince değer vermiyor düşünüyorsun özüne, yani kendine.
Evet.
Vermediğim zamanlar çok olmuş tabii ki. Yani o zaman tabii bir takım eğitimler, hatta bir yerde anlatıyorum. Eğitimler alıyoruz bir uzak doğulu eğitmenden ve ben gülüyorum. Böyle adam anlattığında yani en önemli şey kendinize karşı o göstereceğiniz <laughs> şefkat falan.
Kendini sev, kendini bil.
O zaman gene o mühendis ve sıkı lider kafamda. Bu ne ya <laughs> falan diyorum, tamam mı? Sevgi ne, şefkat ne? Fakat sonra yaşadığım zorluklarla birlikte anlıyorum ki şefkat önemli bir kavram. Şefkat böyle şey değil. Ah, vah, acımak vesaire değil kendine. Yani hatalarımın olduğunu kabul etmek ve o hatalara karşı mükemmel olamayacağımı, insan olduğumu kabul etmek ve hatalara karşı anlayışlı olmak ve neye ihtiyacımın olduğunu farkına varmak. Ben bunu şey gibi görüyorum şimdi, kişisel gelişimin 101, hani vardır ya başlangıç, kişisel gelişime giriş, kişisel gelişime giriş dersi olsa içinde önce öz şefkat ve öz sevgi olmalı. Çünkü kendi hatalarımı kabul edebildiğim ve kendime karşı toleransımı yükselttiğimde başkalarına karşı toleransımı da yükseltiyorum diye düşünüyorum.
O zaman başkalarına daha iyi davranmak için önce kendimize iyi davranmamız lazım. Bak.
Aynen. Çünkü kendimin insan olduğunu hatırlıyorum. Bir insanın da artısıyla eksisiyle pek çok farklı tarafı olabileceğini ve olumsuz duyguyu duymak, hata yapmak, mükemmel olmamak, bunlar hepsi bizim hakkımız. İşte bu hakkı kendime tanımak, başkalarına da tanımayı beraberinde getiriyor.
O zaman mesela bu çok işkolik yöneticilerin, yani çalışanlara değersiz gibi hissetmenin arkasında ve kendilerinin değersiz, kendilerinin değerinin farkında olmak diyebilir miyiz?
Zaten bence öyle. Bence öyle. Yani o koşuşturmaca içinde kendini unutmuş, kendine yeteri kadar özen göstermeyen, kendi değer ve sevgi açısından bakımını yapamayan yöneticinin dışarıya karşı da bunu verebileceğini düşünmüyorum. Yani bu havuz problemi gibi. Kendi havuzumu önce doldurmalıyım. Boşalıyorsa tekrar dolduracak kaynakları bulmalıyım. Bu kaynaklardan bir tanesi belki işte kendi kendime kalmak, kendimle bağ kurmak, neler oluyor bende bunu görmek. Ve orada işte neye ihtiyacım var sorusunu sormak. Sabahları bu soruyu çok değerli buluyorum.